Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben size çekemeyeceğim. YouTube kapanmıştı çünkü. Açıldı daha yeni. Yani <clears throat> böyle size bir şey göstermek istiyorum. Hemen size ben galerime göstereceğim. <clears throat> Duvar kağıtlarımdan. Bu galerim. <laughs> Bu var. Bu var. Bu. Bir sürü Galatasaray arka planlarım var. Şunlar haricinde. Şu şekilde yani bayağı Galatasaray arka planları aldım ben. Yani şuradan başlayacağım. Mesela uygulayacağım. İkisi de diyeceğim. Teker teker bunları değiştireceğim hafta hafta bu arada. Ya hafta hafta olmasa da yani gün gün falan değiştireceğim. Benimki ilk baştaki şuydu. İlk baştaki. Bu yüzden bugünlük bunu kullanacağım. Uygulandı. Bunu kullanacağım. Bu arada ben okul saatim yaklaştı. Saat bunu 23'te çekmişim. Şaka mı? Şarjım da 79'muş. <laughs> Şaka mı şu an? Neyse arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Tatlılığına. Birisi koymuş bunu bu şekilde. Neyse arkadaşlar. Huawei tabletiniz varsa şu markadan Huawei. Bu ayarlara girebilirsiniz. Ayarlardan duvar kağıdına basıp galerinize basıp istediğiniz bir şekilde koyabilirsiniz. Ben değiştireyim mesela. Size dedim. Mesela bunu dik ayarlamadım. Dik ayarlamadığım için bilmiyorum nasıl görünecek.
Of, daha güzel görünüyormuş. Böyle de forma gözüküyor zaten. Biliyorsunuz. 2 dakika sizi bekleteceğim. Hallettim. Hallettim. Ben çektim. Nasıl çektim? CapCut'tan çekmedim. Benim CapCut'um yok. Benim burada yok. Şöyle. Şurada da yok. Bakın. 3 tane. Yok. Burada oyunlarım falan uygulamalarım var. Burada da yok. Fark ettiyseniz hiçbir yerde olmadığı için ben bunu kendi formamla çektim. <laughs> Şu şekilde. Şöyle koydum elimi yatağın üstündeyken. Şöyle 4 yaparak fark ettiyseniz şurada. Yani <clears throat> bu kadar basit olacağını düşünmüyordum. <clears throat> Bu benim size gösterdiğim şeyler de buradan aldım. <clears throat> Ay. Nasıl alıyorum? <clears throat> Hemen göstereceğim. Rastgele durdurdum. Mesela şu çıktı. Şuraya girip Huawei tabletlerinde şöyle alıyorsunuz. Sonra ayarlara giriyorsunuz. <clears throat> Huawei deyip galeriye giriyorsunuz. Burada bulabiliyorsunuz. Bu uygula X'de dedikten sonra da uygulanıyor zaten. <clears throat> Böyle de çok güzel duruyor. Bu şekilde. Şöyle şu şekilde, şöyle de şu şekilde duruyor. <clears throat> Bilmiyorum yani, ben biraz çok heyecanlandım. Ben okul için hazırlanacağım. Bu <clears throat> 2025 Mayıs ayında sanırım. Mayıs'ın kaçı bilmiyorum. Biz şampiyon olmaya gideceğiz. Bak şu 4 yıldızımız 5 yıldız olacak arkadaşlar. <clears throat> Şurada gördüğünüz 4 yıldızımız, 4 yıldızımız 5 yıldız olacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Biz buraya ölmek için değil, şampiyon olmak için geldik. <clears throat> Seni sevmeye geldik. Oo, Galatasaray. Lay lay lay. Lay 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 lay. Üstümde de şimdi hemen deneyeceğim. Üstüme de giydim.
Şu özelliği. Bu arada bana soracaksınız ama yorumlar yok mu? Soracaksınız ama yorumlar yok. Mesela bir dakika. Ben doğuştan Galatasaraylıyım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben bunları da gösterdim size. Görüşürüz.